Arkadaşlar merhaba. Basınç ve rüzgarlar testini çözeceğiz birlikte. Birinci soruda aşağıda bir dağ yamacı boyunca hareket eden hava kütle, e, hava hareketi gö- gösterilmiştir. Bu dağın zirvesinden aşağı doğru esen fön rüzgarları için aşağıdaki hangi söylenemez? Arkadaşlar görüyorsunuz şekilde bakın buradan bir rüzgar geliyor. E, dağın arka tarafından e, sürtünerek aşağı inen bir fön rüzgarı oluşuyor. Hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Fön, bu biraz ezber sorusu. Fön rüzgarlarının özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Sıcak ve kuru eser doğrudur arkadaşlar. Aşağı doğru sürtünme etkisiyle sıcak ve kuru esiyor. Kış günlerinde yağışa neden olur. Arkadaşlar fön rüzgarları yağışa neden olmaz. Cevabımız Bursa. Diğer şıklara yine de bir bakalım. Etkilendiği alanda buharlaşmayı arttırır. E, sıcak ve kuru estiğine göre arkadaşlar sıcaklık ne yapacaktır? Buharlaşma yapacaktır. Dolayısıyla buharlaştırmayı arttıracaktır. Karların daha erken erimesi. Arkadaşlar sıcaklığı arttırıyorsa zaten karlar da erken eriyecektir. Zaten birbirine ba- e, bağlantılı olmuş oluyor bunlar. Tarım ürünleri erken olgunlaşacaktır. E, arkadaşlar sıcaklık artarsa doğal olarak tarım ürünleri de erken olgunlaşacaktır. Zaten diğer hepsi sıcaklıkla ilgili bağlantısı olmuş oluyor. İkinci soruya bakalım. E, yanda basınç merkezlerine hareket eden rüzgarlar hangi noktada sıcaklığı en fazla düşürür, en fazla arttırır? Evet arkadaşlar basınç merkezini gördünüz. Burada basınç merkezi S harfi yapıyor. Demek ki kuzey yarımkürede arkadaşlar burası. Kuzey yarımkürede olduğunu gördünüz. E, ve alçak basınç mı yüksek basınç mı? Hemen onu da arkadaşlar buradan bakalım. E, merkezden çevre doğruna gittiğine göre arkadaşlar burası yüksek basınç alanı. E, bak, o zaman hatırlayalım dünya üzerinde. Ekvator termik basınçtı zaten. Bir de kutup termik basınçtı. Şurada arkadaşlar iki tane dinamik basınç vardı. Termik yüksek basınçlı kutuplardaki burada termik alçak şey dinamik alçak basınç oluşuyor ve e, dinamik yüksek basınç oluşuyor. Bizim alanımız yüksek basınç olduğuna göre arkadaşlar şurası oluyor. Yani altmış e, pardon otuz derece enlemleri oluyor. Kuzey yarımkürede otuz derece enlemlerinden esiyor. E o zaman arkadaşlar bakın buradan ekvator tarafına esen sıcaklığı azaltacaktır. otuzdan altmışa doğru esen sıcaklığı artacaktır. Yani yukarıya doğru gidenler sıcaklığı arttırırken aşağı doğru, yani şu şeklimize göre aşağı doğru gidenler sıcaklığı azaltacak arkadaşlar. Bakalım ee, sıcaklığı en fazla olan arkadaşlar hangileri? En fazla arttıracak olanlar arkadaşlar hangileri oluyor o zaman burada? dört numaralı yer sıcaklığı en fazla arttıracaktır. En fazla düşüren arkadaşlar bir veya üç numara olacak. Burada arkadaşlar şıklardan biri görüyorsunuz. Direkt A şıkkı ortaya çıkmış oluyor. Üçüncü soruya bakalım. Basınç merkezlerinden hangisi Ocak ayında Sibirya üzerinde? Arkadaşlar şurada ekvator olsun. Sibirya nerede arkadaşlar? Şurada. Değil mi? Kuzey yarımkürede kutba yakın bir yerde. Ve Ocak ayı diyor. Kış ayında arkadaşlar. Burası çok soğuk olacaktır. Soğuk olan yer yüksek basınçtı. Zaten Sibirya yüksek basınç alanıydı. E arkadaşlar Kuzey yarımküre bu Sibirya. O zaman S harfi yapacak arkadaşlar. Pratiklik ol, ol, olması için söylüyorum. Derslerimizde görmüştük S harfi yapıyorduk kuzey yarımkürede. O zaman arkadaşlar şunu ele. Burada S harfi var. Burada Z harfi var. Bu güney yarımküre ele arkadaşlar. Burada S harfi var olabilir. Bu Z harfi, bunu da ele. Elimize B ve D şıkkı kaldı arkadaşlar. Yüksek basınçlarda nasıldı? Ee, Çevreden merkeze doğru gidiyordu arkadaşlar. Çevreden merkeze doğru bir hava akımı oluyordu. Yani bakın burada gördüğünüz gibi. O zaman hemen bakalım arkadaşlar. Direkt e, D şıkkı ortaya çıkmış oluyor. S harfi var. Kuzey yarımküre yüksek basınç e, merkezden çevreye doğru esiyor arkadaşlar. Yüksek basınç alanı olmuş oluyor. Dördüncü soruya bakalım. Şekillerde aynı yörede gece ve gündüz durumuna göre farklı yönlerden esen. Evet, aynı yerde arkadaşlar gece ve gündüze göre farklı esen rüzgarlar. E, yani meltem rüzgarlarından bahsetmiş arkadaşlar. Burada e, deniz kara, deniz kara, gündüz ve gece olarak gözüküyor burada. Hangisi söylenemez? Arkadaşlar meltem rüzgarları kısa sürelidir. Yani dünyanın günlük hareketine bağlı olarak, yani gece ve gündüze göre değiştiğine göre kısa süreli oluyordur. Bazı rüzgarlar biliyorsunuz daha uzun esen rüzgarlar. Bunlar günlük olduğu için kısa sürelidir. Doğru. Bol yağış getirir arkadaşlar. Yağış getirmez. Ee, şöyle düşünün. Mesela şuradan denizden estiği için yağış getirir diye düşünürsünüz. Ama bunun tersi durumunda bakın karadan denize esiyor. Yağış getirmeyecektir. Oradan da bu soruda e, bu soruyu çıkarımda bulunabilirsiniz. Cevabımız Bursa olmuş oldu. Diğer şıklara bakalım. Gün içinde yön değiştirir. Evet bakın e, gündüz denizden karaya doğru eserken gece arkadaşlar karadan denize yön değiştiriyor. Dünyanın günlük zaten meltem rüzgarları dünyanın günlük hareketiyle oluşuyordu. Kara ve denizlerin farklı ısınması. Evet. Gündüz arkadaşlar e, karalar daha çok ısındığı için alçak basınçtı. Denizler yüksek basınçtı ve yüksek basınçtan alçak basınca doğru rüzgar esmişti. Gece olunca ise arkadaşlar kara birdenbire soğuyor ve soğuduğu için yüksek basınç oluyordu. Karadan denize doğru esiyordu. Yani kara ve denizlerin farklı ısınması etkili. Cevabımız zaten bulmuştuk, Bursa'ydı. Beşinci soruya bakalım. Yanda bir yörenin basınç değerleri izobar eğrileriyle gösterilmiştir. İzobar eğrileri arasındaki basınç farkı bir milibardır. Evet, bir milibar bir milibar gidiyor arkadaşlar. Yüksek basınç şurası da alçak basınç alanı olmuş olur. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru rüzgar esiyor. Bu yörede basınç farkından kaynaklanan rüzgarlarla ilgili rüzgarlarda ok yönünde esmektedir. Buna göre ok yönünde esen rüzgarlardan hangisinin şiddeti en fazladır arkadaşlar? Basınç merkezleri birbirine ne kadar yakınsa şiddet o kadar fazla oluyor arkadaşlar. Bir numaralı yerde bakın buradan buraya esiyor. Birbirine yakın. Mesela şu iki numaraya bakın, buradan buraya uzak bir yer, rüzgarın hızı azalıyor. Ama yakın olduğu için rüzgarın hızı azalmıyor. Dolayısıyla bir numaralı yerde en hızlı esmektedir. Ee, yani rüzgarın hızı, hızı şiddeti fazladır arkadaşlar. O zaman cevap Adana olmuş oluyor. Altıncı soruya bakalım. Yeryüzünde atmosfer basıncı ile aşağıdakilerden hangisi arasında bir ilişki kurulamaz arkadaşlar? Basınçla arasında ilişki olmayacak arkadaşlar. Enlemi ilişkisi var. Zaten demin bakın burada yapmıştık. Ee, sıcak yer ekvator, e, termik bası, termik alçak basınç sıcak olduğu için enleme göre arkadaşlar bakın değişiyordu. E, hatta kutuplarda yüksek basınç alanıydı. Çünkü soğuktu bakın enleme göre. Yani güneş ışınlarının açısı değiştiği için enleme göre bu değişiyor. İlişki var. Sıcaklık arkadaşlar enleme göre sıcaklık değiştiği için zaten bu da değişiyor. Yükselti, evet bu da basıncı etkiliyor arkadaşlar. Yüksek yerlerde alçak basınç e, oluyordu. Tabii gece gündüz durumuna göre bu, bu değişiyor ama hani genel olarak öyleydi. E, hava hareketleri değişiyor arkadaşlar. Hava hareketleri yüksek basınçtan alçak basınca esiyor. Yani bir yerde arkadaşlar e, Şöyle söyleyeyim, sıcaklık fazlaysa yüksek basınç, şey, sıcaklık fazlaysa alçak basınç olurdu. Dışarıdan yani çevreden merkeze doğru hava akımı alıyordu. Bir hava hareketi oluşuyordu arkadaşlar. Boylamla hiçbir alakası yok arkadaşlar. İlişki kurulamaz diyor. Cevap Edirne olmuş oluyor. Yedinci sorumuza geçtik arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda beş merkezin aynı gün içindeki basınç değerleri gösterilmiştir. beş tane farklı merkez var arkadaşlar. Yalnızca basınç ile yükselti arasındaki ilişki düşünüldüğünde yandaki merkezlerden hangisinin deniz seviyesine daha yakın olduğu söylenebilir. Arkadaşlar bir yer ne kadar yüksekse orası alçak basınç oluyor. Burada da arkadaşlar bakın bin beş milibar, bin otuz milibar, yani yüksek basınç. Demek ki arkadaşlar iki numaralı yer yüksek basınçmış. Yüksek basınçsa arkadaşlar bakın yüksek yerler alçak basınçtı ya. Eğer bir yerde yüksek basınç varsa orası alçaktır. Çünkü alçak yerler yüksek basınçtır. Yani şöyle söyleyeyim. Yüksek yerler alçak basınç olduğuna göre alçak yerlerde yüksek basınç olacaktır. E şu iki numaralı yerde arkadaşlar yüksek basınç olduğuna göre burası alçaktır. Şimdi bize ne diyor? Deniz seviyesine daha yakın. E arkadaşlar cevaptan çıkıyor. iki numaralı yer e, yüksek basınç, bakın basıncı bayağı bir yüksek. Yüksek basınç olduğu için e, yükseltisi azdır. Deniz seviyesine yakındır. E, cevabımız arkadaşlar burada şıkları koymamışız ama arkadaşlar cevabımız iki numaralı yer. Öyle söyleyelim. sekizinci soruda atmosfer basıncının artması yukarıdaki unsurlardan hangisinin artmasına bağlıdır? Evet, bir yerde basıncın artması için arkadaşlar, yani yüksek basınç olması için orada ne olması lazım? Basıncın artması için. Bir kere havanın soğuması lazım arkadaşlar. En temel faktör buydu. Ee, veya demin yükseklikten bahsetmiştik. Yükseltinin e, azalması lazım arkadaşlar. Basıncın artması için. Bakalım. Hangisinin artmasına bağlıdır? Sıcaklık artarsa <clears throat> basınç azalır. Yükselti artarsa basınç azalır. Yer çekimi arkadaşlar artarsa, yer çekimi artarsa basınç çoğalır. Atmosferde gazların yoğunluğu artarsa yine basınç çoğalır arkadaşlar. Hangilerinin artmasına bağlıdır? üç ile dört olmuş. O da cevap Denizli olmuş oluyor arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Yukarıda özellikleri verilen yer için hangisi söylenemez? Evet, bu yerde arkadaşlar özellikleri neymiş? Yıllık sıcaklık farkı azdır. Deniz etkisine açıktır. Zaten deniz etkisine açık olduğu için sıcaklık farkı az olur. Yükselici hava hareketleri görülür. Yani arkadaşlar şöyle yükselici hava hareketleri gözükecek. Demek ki burası alçak basınç alanıymış. Hangisi söylenemez? Yağışın büyük bir bölümü yağmur şeklindedir. Arkadaşlar deniz etkisine açıksa nem vardır. Yıllık sıcaklık farkı azdır. Ee, Yağmur şeklindedir doğru diyebiliriz ama yine de kafamızda bir yerde bu kalsın şimdilik. Gökyüzü genelde kapalıdır. Evet, alçak basınç alanlarında bulutlar oluşuyor arkadaşlar. Genelde kapalı oluyor. Bulutlu gün sayısı fazladır. Evet, bulutlardan demiştik demin. Yüksek basınç merkezidir arkadaşlar. Burası alçak basınç merkezi olmuş. O cevap Denizli. Bağıl nem oranı yüksektir. Evet, bulutlar oluştuğu için arkadaşlar e, bağıl nem oranı da e, yüksektir diyebiliyoruz. Cevap Denizli olmuş oluyor. onuncu soruda yukarıda kuzey yarımküredeki bir yörenin izobar haritası. Şuraya hemen ekvator çizelim arkadaşlar. Burası kuzey yarımküre. Tamam. Bu tarafta kuzey olmuş oluyor. Buna göre e, bir yörenin izobar haritası verilmiştir. Buna göre bu yöre ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Şimdi bakalım arkadaşlar. Yörede iki adet alçak basınç merkezi vardır. Bakalım. Bir şurada var alçak basınç. Bir de burada var. Başka var mı? Yok. Tamam, bu doğrudur arkadaşlar. İzobar eğrileri üçer milibarlık aralıklarla çizilmiştir. Bakalım. Ee, bin sekiz, bin beş. Evet. Bakın bin on bir, bin on dört. Üçer üçer gidiyor. Doğru. Basınç merkezlerinin oluşumunda yükselti etkilidir. Arkadaşlar burada yükselti ile ilgili hiçbir şey vermemiş. Buna ulaşamayız. Cevap Bursa. Diğer şıklara bakalım. Basınç merkezlerinde izobar eğrileri halka oluşmuştur. Evet, bakın alçak basınç, bakın basınçların merkezinde halka şeklinde. Yüksek basınç alanında da bakın halka oluşturmuş. Yörede bas-, basıncın dağılışı ile enlem arasında ilişki yoktur. Arkadaşlar bakın. Ekvator işte bir, iki, üç, doksana kadar gidiyor böyle. Tamam mı? Yani doksan böyle gidiyor arkadaşlar. Enleme göre ilişki var mı? Bakın mesela enleme göre olsa burası alçak basınçsa burasının yüksek basınç olması lazım. Kutuplara yakın yerinde, hani öyle düşünürsek, kutuplar gibi düşünürsek. Ama bakın burada yine yani alçak basınç, yüksek basınç, alçak basınç. Enlemle e, alakalı değil arkadaşlar burada. Bunu enlemle bir ilişkisi yok bunun. E, bu da doğrudur. Evet, ulaşılamaz arkadaşlar. Cevap Ceyhan. on birinci soru. Bir yörede yıl boyunca termik kökenli alçak basınç etkili ise. Bakın yıl boyunca termik kökenli. Arkadaşlar ekvator biliyorsunuz termik alçak basınçtı. Ekvator. <clears throat> Şöyle bir şeklimiz var arkadaşlar, hatırlayacaksınız. Ekvator işte otuz altmış kutup. Kutuplar termik, ekvator termikti. Şu aradakiler dinamikti. Termik alçak basınç ekvatordaydı. Yani buradan bahsediyor. Tekrar bakalım. Bir yörede yıl boyunca termik kökenli alçak basınç etkili ise o bölgeyle ilgili hangisi söylenemez? Bulutlu gün sayısı fazladır. Evet arkadaşlar, alçak basınçlarda biliyorsunuz e, hava yükselici olduğu için şurada yapmıştık. E, bulutlar oluşuyor, fazladır. Yıllık sıcaklık farkı azdır. E, evet arkadaşlar. Kimyasal çözülme fazladır. Evet, bulut var, yağmur var. Dolayısıyla suyun eritme etkisi var. Kimyasal çözülme fazla. Bitki örtüsü ormandır. Doğru, yağış var, orman olabilir arkadaşlar. Zaten termik alçak basınç sıcak, sıcaklık da var. Yatay hava hareketleri merkezden çevreye doğrudur. Şimdi arkadaşlar bakın. Yatay hava hareketleri merkezden çevreye. Dediğini bir yapalım bakalım. Merkezden çevreye doğru gidiyor arkadaşlar. Merkezden çevreye doğru gitmesi demek burada yüksek basınç var demektir. Etrafa doğru yayılıyor demektir. Ama alçak basınçlarda arkadaşlar Çevreden merkeze doğru gelir. Yani E şıkkı söylenemez arkadaşlar. Cevap Edirne olmuş oluyor. <clears throat> on ikinci ve son sorumuz arkadaşlar. Yanda bir bölgede etkili olan rüzgarlar gösterilmiştir. Doğrultusu gösterilen rüzgarlardan hangisi ulaştığı yerde sıcaklığı daha çok arttırır? Şimdi arkadaşlar <clears throat> böyle sorularda ilk önce burası nerede? Kuzeyde mi güneyde mi? Ona bir bakmak lazım. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Z harfi var. Yani S olsaydı kuzey yarımküre, eğer Z'ye benzeyen bir şekil varsa bakın Z'ye benziyor arkadaşlar. Burası o zaman güney yarımküre. Yani ekvator arkadaşlar nerede? Burada yukarıda. Burası güney yarımküre. Sıcaklığı daha çok arttırır. Şimdi arkadaşlar yüksek basınç alanı diyor. Bakın e, ekvator termik alçak basınçtı. Burası da otuz derece enlemlerindeki yüksek basınç alanı arkadaşlar. altmış derece enlemlerinde ne vardı? Alçak basınç vardı. doksanda ne vardı? Yüksek basınç vardı ama termik yüksek basınçtı. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu yer o zaman otuz derece enlemlerinde olmuş oluyor. Çünkü bakın iki tarafa da, yani kutuplarda olsaydı sadece bu tarafa doğru olacak. Bu tarafa doğru bir ihtimal yoktu. otuz derece enlemlerinde arkadaşlar. Yerini böyle bulabiliriz. Şimdi güneyde baktık. E, hangi ulaştığı yerde sıcaklığı daha çok arttırır arkadaşlar. <clears throat> Bakın bu buradan buraya gidiyor. Daha sıcak bir yere gidiyor arkadaşlar. Burada gittiği yerin sıcaklığını azaltır. Ama bakın buradan bu tarafa doğru giden, burası sıcaktı ya. Çöl bölgeleri zaten sıcaktı. altmışlara doğru, da, da, kutba daha yakın bir yere doğru gidiyor arkadaşlar. Ne yapacak orada? Sıcaklığı arttıracaktır. Burası zaten soğuktu ya. Buradan sıcak rüzgar geldi. Bakın burada daha sıcak. Dolayısıyla sıcaklığı arttıracak arkadaşlar. iki numaralı yer sıcaklığı arttırır. Burada şık koymamışlar. Çıkma, şıklar çıkmamış arkadaşlar testte. Ama cevap olarak iki numaralı rüzgar sıcaklığı daha çok arttıracaktır. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Ee, testlerimizi internet sitemizden indirebiliyorsunuz. Videonun altında e, bunun, bununla ilgili açıklamaları zaten koyduk arkadaşlar. Sorularınız varsa arkadaşlar Facebook sitemizden sorularınızı alabiliriz. E, oradan sorularınızı gönderin. Hep birlikte soruları tartışalım, cevaplandıralım ve bu sorularla ilgili ben zaten e, yine böyle günlük video dersler çekimi yaparak e, YouTube adresimize ekleyeceğim. Görüşmek üzere.